Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karnıyarık şeklinde pastaneleri kıskandıracak muhteşem bir poğaça tarifiyle geldim. Gerçekten efsane bir poğaça. Nasıl yapmışık? Hep beraber tarifine göz atalım. Öncelikle yoğurma kabıma bir çay bardağı suyumu, bir çay bardağı sütümü, sütümüzün ve suyumuzun ılık olmasına özen gösterelim. Üzerine bir tatlı kaşığı şekerimizi ve bir paket instant mayamızı ilave edip şekerim ve mayam eridiğinden emin olana kadar karıştırıyorum. Ve üzerine hemen bir adet yumurtanın akını ilave ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Gerçekten su bardağı değil çay bardağıyla ölçülü ve bir tepsi e, poğaça çıkarıyoruz arkadaşlar. Malzemesi az, poğaçası çok olacak. Hemen üzerine unumuzun büyük bir bölümünü ilave ettikten sonra bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ediyorum. Alttan alttan yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Bu tür mayalı hamurlarda yumurtanızın büyüklüğü, bardağınızın doluluğu, unun ve markası kalitesi değişkenlik göstereceği için ununuzu kontrollü eklemekte fayda vardır. Ayrıca özellikle belirtmek istiyorum, mayalı hamurlarınızda her zaman için baklavalık, böreklik un kullanırsanız yaptığınız hamur işlerinden her zaman için çok memnun kalacağınızın garantisini veriyorum arkadaşlar. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde dönüş yaparım. Gördüğünüz gibi yedi sekiz dakika kadar hamurumu yoğurduktan sonra özlü bir hal alana kadar yoğuruyorum. Güzelce yoğurduktan sonra hamurumu hemen sizlere iç dokusunu da göstereyim. Gerçekten ele yapışmayan yumuşak, kulak memesi kıvamında dediğimiz kıvamda hamurumu yoğurmuş oluyorum. Hemen sizlere de gösteriyorum. Ve hamurumu kaseme geri koyup üzerine streç filmle hava almayacak şekilde kapatıyorum. Streç filmi de kapattıktan sonra bir mutfak beziyle örtüyorum. Havalar sıcak olduğu için inanın ki yirmi beş otuz dakikada kısa sürede mayalanacaktır. Ve gördüğünüz gibi benim hamurum güzel bir şekilde mayasını aldı. Streçimizi çıkartıp her zaman söylediğimiz gibi mayalı hamurların ilk önce havasını alalım. Havasını almazsak mayalı hamurların e, maya kokusu ve maya tadı alabiliriz. Hemen kasemde kısaca toparlayıp havasını aldıktan sonra masamın üzerine bir tutam hemen şöyle unumu ilave ettikten sonra kasemi güzelce temizliyorum. Hamurumuzu da güzelce tekrar toparladıktan sonra bezeleme işlemine geçelim.
Hemen iki parmağımın arasına alıp arkadaşlar şöyle cevizden biraz e, büyük koparalım. Küçük mandalina boyutunda dediğim gibi ben bu şekilde alıştığım için hepsini eşit bir şekilde ayarlıyorum. Ben bugün peynir, poğaçalarımı peynircime yapıyorum arkadaşlar. Benim pazarda peynircim var. Yıllardır aynı yerden alıyorum. Tenekelerini açtığında e, tenekelerin dibinde kalan böyle kırıklı peynirler oluyor. Çok da lezzetli oluyor tam en dibi olduğu için. Her zaman bana veriyor peynirlerini. Abla senin kanalın var, sana çok lazım oluyor diye. Bana e, peynir verdiği için ben de o peynirlerden dedim ki sana poğaça yapacağım. Bugün ben de sabahtan kalktım, peynirlerimi pazara giderken pazarcıma götüreceğim. Bugün poğaçaları pazarcımdaki peynircimiz için yapıyorum. Gördüğünüz gibi bezelerimiz güzelce hazırladıktan sonra parmak uçlarımla çay tabağı büyüklüğünde e, poğaçalarımızı, hamurlarımızı açalım. Ve üzerine dediğim gibi peynircimizin verdiği peynirden şöyle gördüğünüz gibi gerçekten yağlı yağlı peynirler. Bir tatlı kaşığı dolu dolu e, poğaçaların içine peynirimi yerleştiriyorum. Bugün bol susamlı yapacağım pe- e, poğaçalarımı. Hemen kapatıp susamımı ve yumurtamı alacağım. Ee, arkadaşlar bir adet yumurta kırdım ben, akıyla beraber çırptım. İçerisine bir yemek kaşığı da suyumu ilave ettim. Diğer yandan da bir su bardağı dolu dolu susamımı aldım arkadaşlar. Önce yumurtama, sonra susamıma batırıp yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime poğaçalarımı yerleştiriyorum. Değerli takipçilerim, sizden ricam beğeni ve yorum yapmanızı rica ediyorum. Sizlerin beğeni ve yorumlarınız bizler için çok önemli. Daha çok kitleye ulaşmamız için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok mutlu olurum. Gördüğünüz gibi ben poğaçalarımı bitirdim. Son poğaçalarımı da önce yumurtama sonra susama bol bol bulayıp tepsime yerleştiriyorum. Bütün poğaçalarımı tepsime yerleştirdikten sonra bıçakla ortasından şöyle arkadaşlar karnıyarık şeklinde ortalarına derince bıçakla çizikler atıyorum. Çiziklerimi attıktan sonra poğaçalarımı hemen üzerini kapatıp on on beş dakika kadar tepsi mayası getirelim. Tepsi mayası gelen poğaçalarımı hemen yüz seksen derece ısıttığım fırınıma veriyorum.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar benim poğaçam harika bir şekilde pişti. Altı üstü nar gibi. İlk on dakika ilk sıcaklığı çıkması için hemen mutfak bezimizi kapatıyoruz. İlk sıcaklığı geçtikten sonra hemen sizlere poğaçamın iç dokusunu göstereyim. Sizler poğaçamın güzelliğini izlerken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza, kesenize, köşenize bolluk, bereket nasip etsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinize de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.